Evet arkadaşlar, bugün bakalım aklınızdaki kişi dönecek mi? Bunun için suyun meleklerini ve bana özel materyallardan faydalanacağım. Dikkatiniz full bende olsun. Full bana odaklanın. Suyun meleklerini çağırıyorum ve niyet ediyorum. Elin enerjisiyle, hüddam ellerinin enerjisiyle, Mayer'in üçüncü elinin enerjisiyle bakacağım. Eldeki göze full odaklanıyorsunuz. Her şeyi gören, bilen Allah'tır ve onun yerde görevli. Görevli. Hüddamları vardır, varlıkları vardır. Biliyorsunuz, bilmeyenler bilsin. Şu an bu eli elde edenler kendileri de ev şartlarında öngörü yapabilirler. Kaderlerini, nasiplerini önceden öğrenebilirler. Bir tehlike varsa bu el uyarı verecektir. El elde edenler grup halinde eğitimlerdedir, derslerdedir ve güçleniyorlar. Bu el kimde varsa hoca gibi güçlü oluyor. Dostunu düşmanını tanıyor. Düşmanlarının hakkından geliyor. Dostlarını etrafına topluyor. Her parmakta bir hüddam vardır ve bu hüddamlar size koruma görevini yapıyor. Şimdi elin gözüne odaklanın ve bu gözün enerjisiyle bakıyorum. Sudan desteği alıyoruz ve söylüyorum. Aklınızdaki kişi, hadi odaklanın. Aklınızdaki kişi dönecek mi? Aklınızdaki kişi dönecek mi? Suda ben neler görüyorum neler. Kalp yarasını görüyorum. Acılarını hissediyorum. Gözyaşlarının akıp içine attığını görüyorum. İçinde çektiğin acıların haddi hududu yok. Bazen ifade edemediğin duyguların vardır. Bu duygular her zaman seninledir ve kimseyle paylaşamıyorsun. Çünkü kimse seni anlamıyor. Aklındaki kişi sana dönecek mi? Aklındaki kişinin şu an hayatında üçüncü kişiler vardır. Evet. Bu illa da sevgili, aşk, cinselliği anlamına gelmeyebilir ama kafasını karıştıran, kafasını, hayatını oyalayan üçüncü kişiler vardır. Bu üçüncü kişiler hayatını meşgul ettiği için sizi düşünmeyi, size dönmeyi geciktiriyor. Sanki size geleceği gün geç kalıyor. Sizin onun düşündüğünün farkında bile değil görüyorum. Zannediyor ki hayatına bakıyorsun, keyfindesin, hiç umursamıyorsun. Tabii öyle bir e, durumda olmadığını ben ve siz biliyorsunuz ki hayır, onu düşünüyorsunuz, aklınız fikriniz ondadır. İnsan var ki sevdiği yanında, eşi yanında olabilir ama yanındaki eş veya sevgili ilişkisi olan kim varsa ondan kopuk haldedir. Şu an ben bunu görüyorum.
Sizin aklınızdaki kişinin sizden kopuk olduğunun düşüncesi vardır. Vesvese içindedir kendisi. Sizinle ilgili sizin ona kin duyguları beslediğinizi düşünüyor. Dost değil düşman gibi durduğunu görüyor. O yüzden de bir türlü adım atmıyor. Haberiniz var mı? Pişman mı acaba? Pişmanlık duyguları var. Aranızda tartışmalara çok pişmanlık yapıyor. Keşke bu lafı demeseydim. Keşke bu konuda onu kırmasaydım. O da bu lafı bana söylemeseydi deyip çok büyük bir pişmanlık görüyorum. Gözyaşı döktüğünü, içine akıttığını söylüyor ve bunun bedelini bir türlü ödemiyor. Acaba bedelini ödeyecek mi? O size dönecek mi? O size dönecek mi? Onun sana dönmesi için üçüncü kişilerin hayatından defolup gitmesi lazım. Gerçekleri görmesi lazım. Gerçek sevenin farkına varması lazım. Sanki siz bağırdınız, çağırdınız, sevginizi, ilişkinizi, isteğinizi çok fazlasıyla belli ettiniz ama değerini bilmedi. Değersizlik duygusunu yaşıyorsunuz. Doğru mu acaba? Kime odaklanmışım? Kime frekansım daha çok odaklanmış acaba? Kimi daha derinden görüyorum? Gördüğüm kişi çok narin, duygusaldır. İçinizde olan bu kişi çok duygusaldır. İyimserdir, merhamet duyguları yüksektir ve her zaman her şey onun sevdiğinin hayrı için düşündüğünü görüyorum. Yani siz ne yaptınızsa ilişkinizin doğru gitmesi için elinizden geleni yaptığınızı görüyorum. Doğru mu? Ve kendisi şu an pişmandır. Özlüyor. En çok akşam karanlık saatlerinde aklına düşüyorsunuz. Ne güzel günlerimiz vardır diyorsun. Ne güzel ilişkimiz vardır diyorsun. Başta o kadar çok peşinizden koşmuş gibi görüyorum ki. Öyle miydi acaba? Sanki başta daha çok kendini size sevdirdiğini görüyorum. Siz kolay kolay onu sevmezdiniz. Kolay kolay ona değer vermezdiniz. Kolay kolay onun peşinde koşmazdınız. Bak ben bunu görüyorum. Ama ellem etti, gallem etti. O güzel sevgisini gönlünüzün içine tam koydu. Bunu bana el söylüyor. Yalan mı söylüyor acaba? İçinizde öyle bir büyük aşk büyüttünüz ki haddi hududu olmayan, kimseye benzemeyen bir ilişkidir bu.
Kimse de bu derecede bağlılık olmadığını düşünüyorsunuz. Deli gibi bağlandınız. Koşulsuz sevdiniz. Tartışmalarınızı görüyorum. Çok fazlasıyla tartıştığınızı görüyorum. Anlaşılmadık olaylar görüyorum ve her zaman da üçüncü kişilerin etkisiyle oluyor. Siz size kalsaydınız, siz bir arada olsaydınız, bir adada olsaydınız, insanların olmadığı bir yerde olsaydınız belki daha olumlu bir hayatınız olacaktır. Fesatlar, kesatlar, sizin ayağınızın, ilişkinizin önüne taş koyanları görüyorum. Bunların yüzündendir bu yaşadıklarınız. Hep böyle vesveseler, yalan yanlış konuşmalar görüyorum. Hep sürekli sizi kötüleyen birilerini görüyorum. Evet. Sanki sen onu hak etmiyorsunmuş gibi konuşanları görüyorum. Ama öyle değil. En güzel ilişki sizinkiydi. En güzel bağlılık sizinkiydi diyor el bana. Gözün içine bakarak görüyorum ha. Acaba siz de benim gördüğümü görüyor musunuz? Ve diyor ki bu ilişki devamı lazımdır. Yarım kalmış. Bu dünyada da kavuşmasanız o dünyada kavuşmanız lazımdır. Çünkü ruh eşi gibiydiniz. Ruhunuz birbirinize o kadar uygundu ki, o kadar uyum sağlıyordunuz ki. Ama yok diyor. Yok diyor, yalan, yaralanan sen olduğunu söylüyor. O yaralarını çabuk sardığını ve kendini oyaladığını söylüyor. Ama sen aynısını yapamıyorsun. Sen aynı şekilde davranamıyorsun. Sen aynı şekilde vefasızlık, nankörlük yapamıyorsun. Bu ilişki zamanı hayatınıza senin de onun da hayatına birileri girmesi şansı vardı. Ona girdi, sana da yaklaşanlar, göz koyanlar oldu ama sen onu görmedin. Senin gözün ondan başkasını görmedi. Kulağın başkasını duymadı. Senin ancak bu hayatta yaşantının anlamı o oldu. O yüzden de bütün dünyanın merkezini yap saydığın bu sevdiğin insan, aklındaki insan merkezde duramadı. O ağırlığı kaldıramadı. Anlatabiliyor muyum? Sanki hak etse bile hak ettiği noktanı, yani her kişi kazandığı yeri elinde tutamaz. Elinde tutamadı. Hak ettiği noktada yükselemedi, iyi yerlere gelemedi, ilişkinize değer vermedi. Bunun farkında mısınız?
Çok fazlasıyla kendinden ödünç verdiğini görüyorum. Fedakarlık yaptığını görüyorum. Onun için her şeyden vazgeçecek şekle geldiğini görüyorum. Bu senin yeme içme, bedenine ve kimyana etki ettiğini görüyorum. Çoğunuzda zayıflama veya aşırı kilo alma gördüm. Bu da tabii ki de sinirsel ve stressel. İçinizde panik atak olanı görüyorum. Evet. Korkuyla beklentiye gireni görüyorum. Gece uyudukta aklında o, sabah uyandıkta o olanı görüyorum. O yüzden hayatın tadı olmadığını hissedenleri görüyorum. Doğru mu acaba? Doğruysa hadi beğenileri devam edin. O zaman bileceğim ki gerçekten de sizi size anlatmışım. Üzüntünüzü görmüşüm ve onun şu an düşünceleri nedir? Sorduğum zaman el bana ne diyor? Sana karşı planlar var. Unutmuş değil. Sadece yanlış anlaşılma had safhadadır aranızda diyor. Aranızda had safhada yanlış anlaşılma var arkadaşlar. Kimdir bu arasında bir türlü işi gücü yolunda gitmeyen? Kimdir bu işi gücünden en çok ilişkisinden etkilenen? İlişkin düzelirse işine gücüne de odaklanacağım. Geri gelecek mi? Zaman lazım diyor. O seni hak ettiğini aslında anlaması. Sen onu hak ediyorsun. Ama o seni hak ediyor mu? Bunun için kendi özgüvenini biraz kırması lazım. Aşırı kendine güveniyor. Kendini bulunmaz Hint kumaşı zannediyor. Bak ne geldi? Kendisini bulunmaz Hint kumaşı zannediyor. Bir taneymiş, ondan yokmuş gibi düşünceleri vardır diyor. El söylüyor. Aslında elin böyle bir enerjisi var. Affetmiyor. Biliyor musunuz? Biraz bencillik olsun diyor. Bencil ol diyecek. Biraz kendine değer ver diyecek. O bunu hissedecek mi? Bunun hissetmesini sağlayacaksın. Bol bol paylaşımlar yapacaksın. Güzel yerlerde olduğunu göstereceksin. Hayatının tıkır tıkır güzel yürüdüğünü göstereceksin. Saklanma. Girme o deliğe. Çık o delikten. Güzel paylaşımlar yap, şen şakrak e, videolar mı, resimler mi? Artık hepimiz sosyal medyada coşum coşum coşarak yaşıyoruz. O yüzden kendini bir göster. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur diyor. O yüzden gözüne kendini sokacaksın.
Olduğu yollardan geçeceksin. Ama sanki tesadüfmüş gibi zannedeceksin. Öyle göstereceksin. Bol bol paylaşımlarında mutlu olduğunu gösterecek. Asla kimse üzgün sevgilinin peşine düşmez. Ay üzülmüştür, orada kahrolmuştur, ay bu eziktir moduna sokmayacaksın kendini. Tavsiyelerime uyarsan bakacaksın ki dediklerimi yaptığın andan sana dönecek. Çünkü henüz aklı sendedir. Düşüncesi sendedir. Senden vazgeçemiyor. Kim girerse hayatına senin gibi olmuyor. Zaten bunu söylemiştir. Daha önceki ilişkilerinde de senin kadar onu sevmediğini söylüyor ve bu bunun farkındadır. Sadece beyinsel ve aranızda olan negatif enerjiler ilişkinizi geciktirmiş, birleşmenizi geciktirmiş. O yüzden bol paylaşım, bol göze sokmalar, güzel hayatlar ama takmamış gibi göstereceksin. Ele odaklanın, göze odaklanın. Siz de ben gördüğümü göreceksiniz. Beyninizde bir açılım olacak. Bu konuşmamdan sonra yenilikler olacak hayatınızda. Kendinize çeki düzen verip yenileşeceksiniz. Eğer bayansansa bakımlarını güçlendir. Kaç yaşında olursan ol, erkekler bakımlı kadın sever. Erkeksense orada ezik solgun durma. Maddi yükselişe bak sen. Kadınlar da parayı sever. O yüzden erkeklere, eril enerjilerine tavsiyem maddiyatını yükselt. O seni fark edip sana dönecek. Kadınsansa full bakımına devam et. Ezgin, yaşlı nene moduna girme. Senin sen olduğunun farkına varsın. Etraf yolsuzlarla doludur. Sen içlerinde namuslu, dürüst, temiz ve güzel gözükmen lazım. Tavsiyelerime uyarsan, eli dinlersen elden fayda görürsün.